Bugün sizleri Amerika tarihinin karanlık ve korkutucu bir sayfasına götürüyoruz. Beyaz üstünlüğü ideolojisinin sembolü haline gelen Ku Klux Klan, yalnızca bir örgüt değil, ırkçılığın ve nefretin nasıl sistematik bir şekilde topluma nüfuz edebileceğinin çarpıcı bir örneği. Nasıl doğdular, hangi yöntemlerle güç kazandılar ve geride nasıl bir miras bıraktılar? Bu videoda Ku Klux Klan'ın ürpertici geçmişini tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Ku Klux Klan'ın tarihi ve dönemleri. Ku Klux Klan, K K K, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en tartışmalı, şiddet dolu ve ırkçı örgütlerden biridir. Beyaz üstünlüğünü savunan Klan, farklı dönemlerde faaliyet göstermiş ve her seferinde toplumu kutuplaştıran eylemleriyle dikkat çekmiştir. Kuruluşundan günümüze kadar klanın amacı, beyaz olmayan insanlara, Yahudilere, Katoliklere, sosyalistlere ve diğer farklı gruplara karşı korku salmak ve toplumu baskı altına almaktır. Klanın üç ana faaliyet dönemi vardır. Amerikan İç Savaşı sonrası, yirminci yüzyılın başları ve Sivil Haklar Hareketi dönemi. Birinci Ku Klux Klan'ın ilk dönemi bin sekiz yüz altmış beş bin sekiz yüz yetmiş bir. Kuruluş. Klan, Amerikan İç Savaşı'nın hemen ardından bin sekiz yüz altmış beş yılında Tennessee'nin Pulaski kasabasında Güneyli eski Konfederasyon askerleri tarafından kuruldu. Kurucuları arasında Nathan Bedford Forrest gibi eski Konfederasyon generalleri bulunuyordu. İlk başta sosyal bir kulüp olarak başlayan Klan, kısa sürede siyahi Amerikalılara ve onları destekleyenlere yönelik şiddet eylemleri gerçekleştiren paramiliter bir gruba dönüştü. Amaçları, siyahi Amerikalıların özgürlüklerini ve haklarını kısıtlamak. Güney eyaletlerinde eski sosyal düzeni geri getirmek. Beyaz üstünlüğünü korumak ve yaymak. Eylemleri ve yöntemleri, Klan'ın eylemleri genellikle şiddet ve terör üzerine kuruluydu. Siyahi bireylerin oy kullanmasını engellemek için tehdit ve saldırılar düzenlediler. Siyahi bireyleri linç ettiler, evlerini yaktılar ve topluluklarını sindirdiler. Özgürlükçü beyazlara, öğretmenlere ve kuzeyden gelen sivil hak savunucularına saldırılar gerçekleştirdiler. Dağılma, bin sekiz yüz yetmiş birde A B D Kongresi, Ku Klux Klan Yasaları, Enforcement Acts olarak bilinen bir dizi yasa çıkardı. Bu yasalar, federal hükümete Klan'ın şiddet eylemlerini bastırma yetkisi verdi. Federal ordunun müdahalesiyle Klan'ın ilk dönemi sona erdi. Ancak güneydeki ırkçı yapı büyük ölçüde devam etti. İkinci Ku Klux Klan, bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz kırk dört. Yeniden doğuş. Klan, bin dokuz yüz on beş yılında Atlanta, Georgia'da William Joseph Simmons tarafından yeniden kuruldu. Bu dönemde Klan, sadece Afro-Amerikalıları değil, Yahudileri, Katolikleri, göçmenleri ve işçi hareketlerini de hedef aldı. bin dokuz yüz on beş yapımı The Birth of a Nation adlı film, Klan'ı kahraman bir grup olarak tasvir etti ve milyonlarca insanın Klan'a sempati duymasını sağladı.
Popülerleşme, bin dokuz yüz yirmilerde Klan'ın üyelik sayısı dört ila beş milyona kadar çıktı. Bu dönemde Klan, Amerikan değerlerini korumayı savunan bir sosyal hareket gibi davranarak geniş bir tabana yayıldı. Amaçları, beyaz Protestan üstünlüğünü savunmak, göçmenlere, özellikle İtalyan, Polonyalı ve İrlandalı Katoliklere karşı çıkmak, işçi hareketlerine ve komünistlere karşı mücadele etmek. Ritüeller ve semboller. Haç yakma, korku ve tehdit yaratmak için kullanılan sembolik bir ritüeldi. Beyaz kostümler, anonimlik sağlamak ve birlik duygusunu artırmak için kullanıldı. Parolalar ve şifreli dil, klan üyeleri arasında iletişimde gizlilik sağladı. Eylemleri. Bu dönemde klan, linçler, bombalamalar ve tehditlerle toplumu sindirdi. Aynı zamanda birçok eyalette politik güce sahip oldular ve yerel yönetimleri etkilediler. Çöküş. bin dokuz yüz otuzların sonunda ekonomik kriz ve iç bölünmeler klanın gücünü azalttı. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı sırasında klanın antisemitik söylemleri halktan büyük tepki topladı. bin dokuz yüz kırk dört yılında klan, ekonomik zorluklar nedeniyle faaliyetlerini büyük ölçüde durdurdu. Üçüncü Ku Klux Klan, bin dokuz yüz ellilerden günümüze. Sivil Haklar Hareketi'ne tepki, bin dokuz yüz ellilerde ve bin dokuz yüz altmışlarda Afro-Amerikalıların eşit haklar için başlattığı Sivil Haklar Hareketi, Klan'ı yeniden harekete geçirdi. Bu dönemde Klan, özellikle Güney eyaletlerinde şiddet eylemleriyle dikkat çekti. Eylemleri, Afro-Amerikalıların kiliselerine, evlerine ve topluluklarına bombalı saldırılar düzenlediler. Sivil haklar savunucularına suikastlar gerçekleştirdiler. Linçler ve tehditlerle korku salmaya devam ettiler. Önemli olaylar, Birmingham kilise bombalaması bin dokuz yüz altmış üç. Dört siyahi kız çocuğunun öldüğü bu saldırı, ulusal ve uluslararası tepkiye yol açtı. Freedom Riders saldırıları bin dokuz yüz altmış bir. Otobüsle ayrımcılığa karşı seyahat eden aktivistlere saldırılar düzenlediler. Mississippi cinayetleri bin dokuz yüz altmış dört. Üç sivil haklar aktivistini kaçırarak öldürdüler. Modern dönem, bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Klan, halk desteğini büyük ölçüde kaybetti. Federal hükümetin sıkı denetimi, artan kamuoyu bilinci ve iç bölünmeler klanın gücünü azalttı. Günümüzde klan, küçük gruplar halinde varlığını sürdürmekte ve nefret suçlarına karışmaktadır. Ku Klux Klan'ın ritüelleri ve sembolleri, birinci hiyerarşi, liderleri büyük büyücü ve ejderha gibi mistik unvanlarla anılır. İkinci haç yakma, tehdit ve korku yaymak için kullanılır. Üçüncü beyaz kostümler, üyeler arasında birlik ve anonimlik sağlamak amacıyla tasarlanmıştır.
Sonuç, Ku Klux Klan, Amerikan tarihindeki en karanlık gruplardan biri olarak toplumda nefret, ayrımcılık ve şiddetin sembolü olmuştur. Tarih boyunca farklı şekillerde varlık gösteren Klan, toplumsal kutuplaşmanın, ırkçılığın ve hoşgörüsüzlüğün ne kadar yıkıcı olabileceğini göstermiştir. Günümüzde Klan, eskisi kadar etkili olmasa da hala nefret söylemleri ve eylemleriyle insan hakları mücadelesine meydan okumaktadır. Bu konu, Amerika'daki ırkçılığın tarihsel köklerini ve modern dünyadaki yansımalarını anlamak için önemli bir örnektir. Tarihi hatırlamak, bu hataların bir daha tekrarlanmamasını sağlamak adına bir sorumluluktur. Bugün bu karanlık geçmişi aydınlatarak, gelecekte daha eşit ve adil bir dünya için adım atmaya devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler.